Birlikte Roblox oynuyoruz. Oyun adı da Teddy. Hadi oyunumuza başlayalım. Böyle oyunu anlatayım size o sırada. Böyle bir tane ayıcık var. Böyle büyük bir ayıcık. Ço- çocukları yakalamaya çalışıyor. Biz de kaçıyoruz. Anahtarları vurup bir yerlere açıp kazanıyoruz. Tabii bizi öldürürse kazanamıyoruz. Şimdi bir tane anahtar bulmamız lazım. Ayıcık önümüze çıkmadan. Lan! Ayıcık burada, hayır. Kaçın. Ya öldüm arkadaşlar ya. Diğerlerini bilelim ne yapıyormuş diye. Bu ne yapıyor? Neyse. Ayıcık. Onu da öldürdü. Onu da öldürdü. Son bir kişi kaldı. Hadi bunu da öldür. Ya biz oynayalım o zaman. Bunu da öldürün. Hadi ya. Hmm. Ayıcık. Ayıcık bam bam. Haydi ya. Ayıcık. Ayıcık hadi bunu. Hayır. Ayıcık bombam hadi. Ya orada durmak hile, bana ne? Ya hadi ya. Burada neden duruyor? Gitti. Hadi. Ya hadi şunu. Ana öldürdü. Ya bunu neden öldüremiyoruz? Hadi ya. Yeah! Ya bu da mı gelmiş? Neyse bekleyeceğiz artık. Hadi. Hadi ayıcık. Yes. Biz de oynuyoruz. Hmm.
Arkadaşlar bu oynadı Teddy. Oynadı Teddy'yi oynamak isteyenler Roblox'ta Teddy'yi yazıp önüne çıkıyor. Bir bölüm. Ben bir bölümü çok seviyorum. En sevdiğim harita bir bölüm. Oyuncu. Oyuncu. Atlayak şunu. Heh. Aa, başladı. Hemen bir yerden anahtar bulmamız lazım. Ayıcık bombamı yanmadı. Anahtar bulduk bir tane çoktan. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Burası galiba buranın anahtarı. Evet. Hemen bunu kapısını açalım. İnşallah ayıcık bombam önüme, önüme çıkmaz. Hmm. Hayır. Gelme, gelme üstüme. Arkanda kız var, ona git. Ya hadi. Lan. İlla beni mi yakalayacağım? Om. Kaçtı. Hayır. Aklıma bir fikir geldi. Hemen yapmalıyım. Lan. Ya yapacakken öldüm. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, görüşürüz.